MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin gündeminde de organize suç örgütü tartışmaları vardı değerli izleyenler. Bu konuyla ilgili bir uyarıda bulundu. Oyun büyüktür, hedef Türkiye'dir. Türkiye'nin gündemi video kayıtlarla rehin alınamaz dedi Bahçeli. Organize suç örgütü elebaşı Sedat Peker'in hedefe aldığı İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yalnız olmadığını söyledi. Hükümete de tam destek verdi.
Kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve İçişleri Bakanı'nın yalnız olmadığını özellikle ve önemle ifade ediyorum. Hiç kimse Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanı'nın boynuna tasma geçiremeyecek, buna da hiçbir alçağın gücü ve nefesi yetmeyecektir.
Gündeminde organize suç örgütü tartışmaları vardı. Elebaşı Sedat Peker'in hedef aldığı İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya destek verdi. Türkiye'yi karanlık operasyonların merkezi haline getirmelerine izin vermeyeceğiz dedi, uyardı.
Tekraren uyarıyorum. Oyun büyüktür, oyun kirlidir, oyun karanlıktır. Kale duvarlarımızı yıkmak maksadıyla bir tezgah kurulmuştur. Herkesi uyarıyorum. Hedef Türkiye'mizdir. Hedef milli birlik ve huzur ortamımızdır.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin meclisteki grup toplantısında yaptı bu açıklamaları. Konu devletimizin bekasıdır dedi. Hükümete tam destek verdi.
Herkes yerini yurdunu bilmek zorundadır. Türkiye'nin gündemi video kayıtlarıyla rehin alınamaz. Sosyal medya iftiralarıyla ele geçirilemez. Hükümetimizin yanındayız. Devletimizin arkasındayız. Sokak çetelerinin, terör örgütlerinin, yedi düvelin karşısındayız.
Sözü Amerika Birleşik Devletleri'ne ve muhalefetin tavrına getirdi.
Her nifak ve dedikoduya can havliyle saldıran CHP yönetiminin siyaseti arazdır, marazdır, ayıplıdır, ahlaksızdır. Tamı tamamına çukur siyasetidir. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı devirmek, Türkiye'yi deforme etmek için faal halde olanlara alimallah bedeli ne kadar ağır olsa bile izin verilmeyecektir. Biden lobisinin zehir ve zillet saçan niyetleri ne yaparsa yapılsın billahi Türkiye Cumhuriyeti'ni düşüremeyecektir.
Bahçeli, Peker'in Binali Yıldırım'ın oğlu Erkam Yıldırım'a yönelik iddiaları ile ilgili müfteriliktir dedi, ekledi.
Bu meselede tarafsız kalmak, üç maymunu oynamak, Türkiye'ye kastetmek için kullanılan ve kiralanan çevrelere destek vermektir.
İçişleri Bakanı Soylu kendisine ve hükümete destek veren Bahçeli'ye teşekkür etti. Türkiye'ye operasyon çekmek isteyenlere karşı tarihi hatırlatması için müteşekkiriz mesajını paylaştı.